Evet, geldik fotosfer yahut ışık küre katmanına. Şimdi bu ışık küre katmanı o fevkalade kahve reklamı kokan granüllerin fotoğrafıyla başlıyor. Diyor ki the visible surface of the sun, the photosphere, is the layer below which the sun becomes opaque to visible light. Bu güneşin görülebilir bir sathıdır. Bu katmanın altındaki katman itibariyle güneşin bizim gözümüzün gördüğü ışıkla pek algılanamayacak bir mahiyette olduğunu söylüyor. Photons produced in this layer escape the sun through the transparent solar atmosphere above it and become solar radiation or sunlight. Bu tabakada ki reaksiyonlarla üreyen fotonların güneşin küresinin ötelerine doğru adeta kaçtıklarını ve bu kaçışın şeffaf bir özellikteki olan güneşin atmosferinden geçerek olduğunu söylüyor. Ve bunlar güneş radyasyonu denilen, yani bildiğimiz gün ışığı olarak neşredilmektedir diyor. The change in opacity is due to the decreasing amount of negative hydrogen ions which absorbed visible light easily. Diyor ki hidrojen elementinin negatif yüklü iyonu diyor bizim gördüğümüz türdeki ışığı kolayca özümser diyor. Ve bundan ötürü diyor bu opacity, nasıl çevireceğim onu? Bu matlıktaki artışın sebebi diyor hidrojenin negatif yüklü iyonlarının Miktarındaki nispi azalmadır diyor. Ne demekse. Conversely, the visible light we see is produced as electrons react with hydrogen atoms to produce negatively charged hydrogen ions.
Sen onun için sarımsaklı yoğurt yapma Eren.
Bu meseleye diyor bir başka açıdan bakarsak diyor bizim gözümüzün gördüğü türdeki ışık şöyle üretilmektedir diyor güneşin içerisinde.
Sarımsak.
Bunlar diyor hidrojen atomlarıyla bir takım reaksiyonlara giren elektronlar olarak üretilmektedir. Ve bu reaksiyon neticesinde hidrojenin negatif yüklü iyonunu oluşturmaktadırlar diyor. Şimdi acaba şöyle mi oluyor? Elektronun yükünün negatif olduğunu biliyoruz. Bu hidrojen atomları bunları orbitallerine cezbederek bir elektronu veya birkaç elektronu orbitallerine kattığında oradaki denge bozularak negatif yüklü hidrojen iyonu mu oluyor? Ve bu esnada belki bir takım başka zerrecikler, fotonlar yayınlanarak işte bizim ışık diye bildiğimiz radyasyonu oluşturuyor demek istiyor. Yani şimdi bu belli ki bunları anlamada atom kuramları, atom içi zerreciklerin özellikleri çok önemli.
Hidrojen pozitif yüklü ama oksijen negatif yüklü.
Hariçten gazel okuma ya. Gel burada gazel oku. Hariçten gazel okuma ya. The photosphere is tens to hundreds of kilometers thick. Bu fotosfer veya ışık küre tabakasının eni diyebileceğimiz ölçünün yüzlerce kilometre diyebileceğimiz bir ölçüde olduğunu söylüyor. Ha, şöyle diyelim, onlarca kilometreden yüzlerce kilometreye dek düşünülen bir menzilde olduğunu söylüyor.
And is slightly less opaque than air on Earth. Ve bunun matlığının derecesi yer kürenin atmosferindeki, yani hava küresindeki havanın matlığıyla kıyas edildiğinde bir miktar daha az mattır diyor. Because the upper part of the photosphere is cooler than the lower part, an image of the sun appears brighter in the center than on the edge or limb of the solar disk in a phenomenon known as limb darkening. Şimdi güneşin diski gözlemlendiğinde, tabi bu gözlemin bir takım muhafaza eden alet edevatla yapılabildiğini söyleyelim. Yani şimdi isli camla falan, islendirilmiş camla bakıldığında güneşin diskinin merkezi kısımlarının parlaklığının çeperindeki kısımlardan fazla olduğunu tespit ediyoruz diyor. Bunun sebebi şudur diyor. Çünkü diyor ışık küre ya fotosfer katmanının
Çok iyi.
nispeten yukarıdaki kısımları nispeten aşağıdaki kısımlarından daha az ısıldır diyor. İşte bu böyle bir görüntünün algılanmasına sebep olur diyor. Ve bu olguya limb darkening denilir diyor. The spectrum <coughs> of sunlight has approximately the spectrum of a black body radiating at 5777 Kelvins. Diyor ki şimdi gün ışığının tayfı termodinamik biliminin usulleriyle yorumlanırsa diyor, takriben diyor 5777 Kelvin derecede ışıyan bir cismin tayfının özelliklerini gösterir diyor. Burada kara cisim ışıması denilen şey muhtemelen buradaki mana şu: bir cisim belli bir enerjiyi absorbe ettikten sonra, özümsedikten sonra o enerjiyi kendi içinde tutamayınca onu etrafına salı veriyor. Şimdi o salı verme esnasında cismin özelliğine, maddi özelliğine göre ve ihtiva ettiği enerjinin yoğunluğuna göre bir salınım oluyor ve o salınımın tayf analizi yapıldığında türlü türlü özellikleri gösteriyor. Bunu kastediyor herhalde. Güneşin, yani gün ışığının tayfı bu bakımdan termodinamik olarak analiz edildiğinde bu diyor 5777 Kelvin derecede ışıyan bir cismin özelliklerindedir. Yahut da 5504 Celsius derecede yahut da 9939 Fahrenheit derecede ışıyan bir cismin, yani enerjisini salıveren bir cismin özelliklerindedir diyor. Şimdi burada bir grafik var. Effective temperature diyor. Bu effective kelimesini nasıl çevireceğim bilmiyorum. Bu bağlamda <clears throat> reel ısı mı? Effective temperature.
Peki iyi.
Şimdi kusura bakmayın, ters çıktı. İmkanlarım bu kadar. O tersliğe rağmen şunu yorumlayalım. Şimdi diyor ki burada nanometre cinsinden ışımanın dalga boyunu sıfırdan 2000'e, 2000 nanometreye değil ölçeklendirilmiş bir kurguda kurgulayarak x ekseninde işaretlemiş.
Y ekseninde ise tayftaki ışımanın bazı belirtilerini herhalde metrekare NM cinsinden spectral irradiance. Ona bakmam lazım. Bir başka özelliği diyelim. Y ekseninde işaretlemiş. Bunu da sıfırdan başlayan ve 2.2'ye değin 0.2 değerli bir taksimatla kurgulamış. <clears throat> Ve burada türlü grafikleri bu mantıkla çizmiş. Şimdi turuncu renkle gösterdiği diyor. Extraterrestrial solar spectral irradiance total area 1367 watts per meter square. Black body spectrum for T equals 5777 kelvins, total area 1367 watts per meter square. Şimdi iki grafik çizmiş ve bu iki grafiği alanlarını kesiştirecek ölçüde kurgulamış. Şimdi gri ile çizdiği, turuncu ile çizdiği. Bu extraterrestrial derken güneşin tayfının fezadan bir konumdan, bir uzay aracıyla mesela ölçüldüğü mü kastediliyor? Extraterrestrial, yani dünya haricindeki bir konumdan ölçüldüğü mü acaba anlatılıyor burada extraterrestrial derken? Güneşin tayf çözümlemesinin ve tayftaki ışımalarının tespitinin yerküre dışı bir konumdan icra edildiği bir durumda metre karelik alana tekabül eden watt cinsinden enerjinin herhalde 1367 ölçüsünde olduğunu, Gri ile ise kara cisim ışıması tabir edilen aslında onu şöyle tarif ettik. 5777 Kelvin, bu bağlamda 5777 Kelvin derecelik bir ısıyı özümsemiş bir cismin ısıyı yaymaya başladıktan sonraki o neşriyatta çıkan o neşriyat gözlemlendiğinde ve tayfı alındığında diyelim metrekareye 1367 watt enerji düşüyormuş. Bu böyle mi bunu yorumlamak lazım? Şimdi ben onu bunu bilmem. Bu kahverengidir. <laughs> Şimdi onu granüllerin yanına yerleştirmişler. The effective temperature or black body temperature of the sun, 5777 Kelvin degrees, is the temperature a black body of the same size must have to yield the same total emissive power. Effective temperature yahut reel ısı diyelim. Yahut da kara cisim ısıması etkisi diyelim. Güneşin kütlesindeki bir cismin kütle mi acaba yoksa hacim mı? Onu pek bilmiyorum. Size diyor. O size volume mudur yoksa mass midir? Size diyor. Güneşin ebadındaki bir cismin kara cisim ışımasının 5777 Kelvin derecelik ısıyı özümsedikten sonraki neşriyatındaki reel ısıyı temsil eder diyor. Buradaki effective temperature denilen şey.
Ve bu ısının salınması fiziki bir mecburiyettir diyor. <clears throat> Must have to yield. Yani böyle bir <clears throat> salınımsal üretimin olması mecburidir. Niçin acaba mecburidir? Bir de o var. Yani şimdi eğer böyle bir salınım olmazsa ne olur? Şimdi ısıl şeylerin genişlediğini biliyoruz, genleştiğini biliyoruz. Şimdi bu genleşmeyle cismin mukavemeti zorlanarak mesela bir kürenin genleşe genleşe formu bozulabilir. Ve formu bozulabildiği gibi genleşen bir şeyin eğer içerisinde tuttuğu kütle ya muhtevası diyelim değişmiyor ise hacmi arttıkça yoğunluğu düşer ve bu yoğunluğun düşmesiyle başka şeyler olabilir. Ve belki de kürenin bütünlüğü bozulabilir. Şimdi o ısıl şey demek ki ısıl muhteva o cismin içerisinde ila nihayet tutulamaz. Onun salınması lazım. Cismin özelliklerini muhafaza etmesi için. Şimdi hem enerji korunuyor hem de cismin kendi formu korunuyor demek ki orada. Orada bir korunum kanunu daha var. Enerji korunuyor, bir de cismin bütünlüğü korunuyor. Bu aslında şeydir. Bir yerde bunu yorumlarsak fizikteki conservation kanunlarından biridir bu.